Selam, dereotu tohumu nasıl ekilir onu göstermek istiyorum. Bakın bunlar benim dereotu tohumlarım ve kendim yaptım. Geçen yaz dereotlarımdan tohum aldım. Çok güzel oluyor, mis gibi dereotu kokuyor. Şöyle bir e, saksıya toprağı doldurup iyice sıkıştırdım. Üzerine dereotu tohumlarımı güzelce attım. Çok ince toprak örtüyorum. iki üç milim kalınlığında toprak örtmek yeterli. Eğer fazla toprak örterseniz tohumlar çıkamayabilir. Kesinlikle tohumların üzerine bir santimden kalın to- toprak atmayın ve e, saksıya koyduğunuz toprağınızı çok iyi sıkıştırın. E, çünkü sulama ile tohumlar derine giderek çıkamayabilirler. Hemen şöyle yağmurlama suluyorum. Birkaç aşamada suluyorum yağmurlama. Toprak çok kuru olduğu için şimdi çok aşırı sularsam tohumlar toprağın yüzeyine çıkarlar. Şunları daha önce ekmiştim, sulamıştım. Şimdi bunları da tekrar suluyorum. Bakın buradan bir dereotu tohumu düşmüş ve kendiliğinden çıkmış. O saksıda başka bir şey var. Bunlar da marul fidelerim. Dereotunun gövdesi bir yıllık, tek yıllık bir bitki. Dereotu çıktığında sekiz on santim uzunluğuna geldiğinde güzelce dört beş santim kalacak şekilde biçeceğim ve taze taze kullanacağım. Birkaç fideyi hiç kesmeyip tohuma bırakacağım ve kendi tohumlarımı üreteceğim. Kanalımda dereotu tohumu nasıl yapılır videomda var. Saksıya da ekebilirsiniz. Ben bunları saksıda tutacağım. Saksıda daha güzel oluyor. Bol mahsulleriniz olsun.